No.
Alternatif station.
Alternatif station. Ha.
Tophane de kapalı.
Şöyle yanaşır mısın beyefendi? Polis memuru.
Buyurun.
Sağa doğru yanaş. Ehliyet ruhsatını rica edeyim senden.
Nasıl?
Ehliyet ruhsatını rica edeyim beyefendi. Polis memuru. Bir de kimlik kartı. Ehliyet nerede?
90 liraya gidiyoruz işte.
Kardeşim, polis memuru şöyle bir yanaş. Sağa doğru.
Dubaların oraya doğru. Devam et.
Bir dubaların oraya.
Ehliyetin ruhsatını, belediye ruhsatını, her şeyini ver.
Abi şöyle yanaşır mısın sağa doğru? Şöyle yanaşsanız abi polis memuru.
Sivil trafik ekipleri Arap turist gibi taksilere biniyor. Eğer tespit ettikleri usulsüzlükler olursa uygulama noktasında cezai işlem uygulanıyor.
Takside taksimetre açmamanızdan dolayı, ayrıca arabanın içerisinde sigara kullanmanız ve emniyet kemeri takmamanızdan dolayı 940 TL ceza işlem uygulandı. Bundan sonra daha duyarlı olursunuz.
Allah razı olsun. Tamam. Attım imzaları.
Tamam.
Bekle. Bir dakika görüşelim de kusuru var mı? Şefim ihlal var mı beyefendi?
Beyefendinin kontrollerini yapalım. Buradan Taksim 50 lira fiyat biçti. Ayrıca kemeri takılı değil. Bir de taksimetresini kontrol edelim.
Tabii.
Hiç kimseye fiyat vermeyeceksin. Taksimetre neyse odur.
Ha. Tahmini söyleyince tahmini ben de söyledim.
Anlatabildim mi? Buradan 50 lira Taksim'e yazmaz.
Taksimetre açmanız lazım yani. Siz fiyat veremezsiniz yolcuya.
Taksimetreyi her şekilde açacaksın abi. O bana ilgilendirmiyor. Ondan dolayı adama şey
Çizik bölümü, sizin hakkında.
Evet, cezayı da bir anlatırsanız.
Sizin hakkında. Şurası.
Tam sağa yanaşın.
Gelene kadar telefonla konuşuyordu beyefendi. Ayrıca kemer ihlali de var. Ondan da cezasını yazalım. Belediye ruhsatından kontrol edelim.
54 523 merkez. 55 310.
55 310 dinliyorum efendim.
54 523 konuşuyor efendim. Bir ticari taksi men konusu gereği Eminönü Boğaz hattı iskele önüne bir çekici unsuru lazım.
İbrahim Bey, ihlalleriniz kemer takmamak, taksimetre açmamak ve seyir halinde cep telefonuyla konuşmak. Ayrıca 100 ceza puanını doldurduğunuz için ehliyetiniz geri alınıyor ve bu nedenle aracınız otoparka men ediliyor. İmzalarınızı alacağım sizin.
Abiler geldi. Arapça konuştular. Ben de anlamadığım için gel dedim, Taksim Taksim dedi. 50 lira dedim ben de. Bir şey demedim.
Al beyefendi.
Taksimetre açmadı.
Taksimetre açmadım. 50 dolar, 50 euro, 100 euro.
İnanılmaz.
Yanılmaz. Hiç bak git burada duranlara bak. Karşıda duranlar var akşamüstü.
Diyorsunuz ki ben insaflı davrandım.
Ben insaflı davranmadım. Ben neyse onu söyledim. Bak orası dolu diye Beşiktaş'tan Dolmabahçe'den çıkaracaktım.